Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Adobe Photoshop C C iki bin on beşte nasıl video küçük resmi veya başka bir deyimle nasıl thumbline yapılır bunu göstereceğim. İsterseniz lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce Photoshop C C uygulamamızı açtığımızda sol üst tarafta bulunan File'a tıklıyoruz. Altındaki New'e tıklıyoruz, yani yeni. Buradan programımızı açmak için New'e tıklıyoruz arkadaşlar. Programımızı açmak için projemize bir isim vermemiz lazım. Projemizin ismine YouTube Thumbline koyalım. YouTube Thumbline. Tamam. Video hemen buradan Width bölümüne, video ve height bölümüne videomuzun boyutunu yazacağız. Yani video kapak boyutu ne kadarsa onu yazacağız. Daha büyük yaparsak sığmaz, küçük yaparsak ad üstünde küçük yaparsak işte küçük gelir. Buradan ben kaydetmiştim. Hemen bakalım buradan. YouTube video bin iki yüz seksen piksel çarpı yedi yüz yirmi piksel. Buradan arkadaşlar ben pikseli çek-, seçmiştim. Şuradan bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi piksel. OK'ye tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamız açıldı. Şimdi ben bu sayfaya bir tane şey ekleyeceğim. Arka fon ekleyeceğim. Yani fon derken arkaya bir fotoğraf ekleyeceğim. Önüne de yazımı yazacağım. Buradan şuraya ben kaydetmiştim. Alıyorum bunu şuraya. Sonra bunu genişleteyim tekrar. Ve şu fotoğrafımı alayım. Buraya sürükleyip üstüne bırakayım. Şunu böyle tutup sürükleyip şu üstüne bırakıyorsunuz arkadaşlar ve geldi. Şimdi bunu daha orantılı büyütmek için alt tuşuna basılı tutup büyütürseniz her taraftan orantılı bir şekilde büyür. Normal büyütürseniz direkt yamuk yumuk büyür. Daha kötü gözükür yani. Tamam, büyüttüm. Şimdi arkadaşlar bu yazı niye böyle pikselleşti, niye böyle kötüleşti demek derseniz, çünkü arkadaşlar bu benim çektiğim fotoğrafın boyutu küçüktü. Bizim de video boyutumuz, video kapak boyutumuz bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Ben demek ki daha küçük bir tane seçmişim. Onu buraya attım, büyüttüm. Onun için video resim biraz kötü, kötüleşti. Siz bunu tam buraya uyacak bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi bir şekilde bulursanız tam oturur ve daha net, daha güzel olur. Şu an ben çok uğraşmadım. Direkt önüme geleni aldım. Hemen size video çekmek için.
Şimdi buradan önüne bir yazı ekleyelim. Videomuzun başlığı neydi? YouTube thumbline veya küçük resim nasıl yapılır? Buradan T harfini seçiyoruz. Sonra sağ tarafta renk bölümü var. Onun yanında bir tablo var. Kaç tane bölüm var? altı tane bölüm var. En alttan ikinci A'ya tıklıyorsunuz. A'dan ilk önce tabii buraya bir yazı yazacağız. Nereye? Tam şuraya bir yazı yazalım. Neydi başlığımız? YouTube thumbline nasıl pardon YouTube thumbline parantez içinde küçük resim parantezi kapat nasıl yapılır soru işareti. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi resim fazla büyük oldu buraya. Yani yazımız pardon. Bunu güzel bir şekilde ayarlamak için YouTube Thumbline'dan sonra Enter'a tıklıyorsunuz. Aşağı iniyor. Şuna bir tekrar alalım. Şu, tam şuraya getireceğiz yazımızı. Şuraya alayım. Sonra küçük resimden sonra da tekrar bir enter yapayım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle tam oraya oturacak bir şekilde yazımızı koyduk oraya. Bence güzel oldu. Sizce arkadaşlar? Sonra, sonra buradan yazımızın boyutunu büyütelim mesela biraz. Şu an bizimkinin boyutu seksenmiş. Bunu seksen beş yaparsak buraya sığar mı? Pardon. İlk önce tabii bunu seçmemiz lazım. Seçip seksen beş yapalım. seksen beş. Sığdı. Belki doksan da sığar. Tamam, doksan yapalım. doksan çok iyi oldu. Tam sığdı. Şunu şöyle biraz aşağıya alalım. Şöyle. Güzel. Şimdi arkadaşlar fotoğraf yazılar biraz yakın birbirlerine, değil mi? Tekrar yazımızı seçiyoruz. Sağ taraftan şurada gördüğünüz gibi anlayabilirsiniz zaten buradan. A A alt alta iki tane A A yazıyor. Yanında da yukarı aşağı oynayabileceğini gösteren bir ok var. Bu resmi yazının arasını açabileceğiniz yazınızın, ara, yazınızın arasını buradan açacaksınız. Şimdi yetmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Yazıya dikkat edin. Yazının arası büyüyor. Veya direkt buradan da yazabilirsiniz. seksen yapalım. seksen yani. Bunu seksen beş yaparsak pardon.
Bunu şöyle seksen beş yaparsak tamam, bu ideal. Böyle iyi oldu. Bunu bir de biraz şöyle yukarı alırsam tamam. Şimdi bakalım başka ekleyeceğimiz bir şey kaldı mı diye bir göz gezdirelim. Yazı ekledik. Sonra arkaya arkaya bir tane resim ekledik. Ee, başka da kalmadı herhalde. Aslında yazının rengini değiştirebiliriz. Şu an yazının rengi siyah. Ama gördüğünüz gibi şurada bir insan var. İnsan da siyah. Bilgisayar onun ekranı biraz yansımadan tam beyaz olmuş. Ama yani klavye siyah. YouTube yazısı siyah. Çoğu şey burada siyah. Bizim yazımız da siyah olduğu için onlar da bir bütün gibi gözüktü. Çok güzel batmadı videomuzun ismi. Buradan onu değiştirelim. Bunu seçiyorum. Sonra pardon. Video, şunu yanlışlıkla yerinde oynattım. Tamam. Sonra buradan sağ üst tarafta bulunan resim, pardon, renk bölümü. Tabii ilk önce bunun rengini değiştirmek için seçiyoruz bu yazımızı. Sonra da bu renk bölümüne geliyoruz. Color. Buradan rengimizi ne yapsak? Mesela kırmızı olabilir. Sadece bir tane kırmızı var. O da YouTube'un logosu. Hem YouTube'un logosuyla bu birbirine uyabilir. Şöyle yaparsak hemen şuradan aynı bu rengi alalım. Okey diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar rengimizi onun aynısını yaptık. Bunun renginin tıpatıp aynısını nasıl yaptığımı anlamak istiyorsanız yukarıdaki kartlar bölümünden Photoshop C C iki bin on beş eğitimimizin birinci dersini izleyerek öğrenebilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlattım. Dediğim gibi kartlardan ona da ulaşabilirsiniz. Buradan giden yazımızın şu an çok güzel oldu bence. Sizce yorumlara yazın. Siz de kendi yaptığınız thumbline'ları bana yollayabilirsiniz. Photoshop C C uygulamanız varsa tabii. Benim Tekno Studio diye bir Instagram hesabımız var. Oraya fotoğrafını atabilirsiniz. Oldu arkadaşlar. O zaman bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom işinize yaradıysa veya hoşunuza gittiyse kanal videoma like atmayı, kanalıma abone olup bunların daha fazla daha fazlası için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.